Dikkat edin.
Evet sevgili dostlar, yeni gelenler tekrardan aramıza hoş geldiler. Havanur burada kendisine ait olan soruları kendisine karşılık edebimizi, saygımızı bozmadan sorabiliriz. Yan tarafımda şöyle Havanur'un alt tarafında diyelim, tabii ki de sağ tarafımda kalıyor benim. Belki de sizin sol tarafınızda.
Evet.
Hayalde aynı şekilde bana burada destekte bulunuyor. Ve tek tek sorularınızı cevaplıyoruz. Songül diyor ki Havanur bacım diyor ya.
Aynen öyle Songül.
Kim ne derse desin sen kendinden emin olduktan sonra gerisini boş ver. Murat İstanbul'da evet. Ee,
İkisinden bir şey olmuyor. Sanki sende çok şeyler oluyor da kimseden bir şey olmuyor.
Sevgili dostlar, edepsizlik yapmayalım lütfen. Edepsizlik yapmayalım. Hakkınızı ben veririm yoksa.
Beyzacığım sen kimsin? Daha beni perişan edecek olan anasının karnından doğmamıştır. Merak etmeyin. Ben daha diğer yüzümü göstermedim.
Evet, kesinlikle Havanur diğer.
Burada sakin sakin konuşuyorum. Benim asabımı bozmayın.
Yok yok.
Havanın zaten bir lafı var sevgili dostlar. İyi hatırlayın. Ben o İstanbul'a gelim o zaman olacakları görün. Doğru mudur?
Aynen söyledi yani İstanbul'a geldikten
Doğru.
Söyledi bu lafı.
sonra beni görün dedi. Hatta ben gene diyorum Havanur Hanım İstanbul'a gelirse ben misafir etmeyi düşünüyorum yani her türlü.
Yani.
Beklerim.
<laughs> Görelim Beyzacığım, görelim.
Evet. Ya Havanur şöyle bir soru geldi. Orada dikkat ettim uçtu git diyorum. Aileleri diyorlar.
Okuyamıyoruz ki çok hızlı gidiyor.
Aynen çok haklı.
Aileleri diyorlar neden karıştırıyorsun diyorlar sana karşı.
O karıştırıyor, ben de karıştırıyorum.
Yani karşılıklı olan bir şey diyor burada sevgili dostlar.
Aynen öyle.
Cevabınızı almış oldunuz. Bu soru çok geldiği için ben sordum.
Şu Ela gözlümü alabilir misiniz? Ben daha yeni oldum ya alamıyorum kimseyi.
Hemen bakayım.
Kim Ela Gözlüm?